İhtiyaç Tesellisi. Başa gelen musibetlerin bir sebebi de onlara ihtiyaç duyuluyor olmasıdır. Firavun, Musa peygamber için bir ihtiyaçtı. Ebu Cehil, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için bir ihtiyaçtı. Bu kötü karakterler dinlerin yayılmalarına farkında olmadan iyi karakterlerden daha önemli katkılar yapmışlardır. Nemrut, İbrahim peygamber için bir ihtiyaçtı. Hazreti Mevlana, Nemrut'un ateşi İbrahim'in tevekkülünü arttırdı der. Mucizelerin yaratılması da bu olumsuz karakterler sayesinde olmuştur. Firavun, sihirbazlarını Hazreti Musa'nın karşısına çıkararak ilk defa bir insanı rakip olarak kabul etmiş ve dikkatlerin onun üzerine yönelmesine vesile olmuştur. Odaklanma duygusunun yüksek olduğu ve kimsenin bir işle meşgul olmadığı kuşluk vakti seçilmiş ve Hazreti Musa ile Firavun'un sihirbazları müsabakaya tutuşmuşlardır. Daha müsabaka başlamadan anlaşılmıştır ki Firavun'un dahi dikkate aldığı mühim bir zat söz konusu. İlahi vahyi duyurma imkanları kısıtlı olan Hazreti Musa, bu olay vasıtasıyla mesajını herkese bir anda ulaştırabilmiştir. Ebu Cehil, Arap Yarımadası'nın meşhurlarındandır. O birisine düşman olmuş diye duyulduğunda bu olay herkesin dikkatini fevkalade çekmiştir. Nemrut'un karşısında Hazreti İbrahim'in durumu da pek farklı değildir. Musibetlerin ihtiyaçlarla ciddi bir alakası vardır. Ancak ihtiyaçlar Maslow'un hiyerarşisinde olduğu gibi güvenlik ihtiyacı, gıda ve barınma gibi fiziksel ve sosyal ihtiyaçlarla sınırlı değildir. İnsanın üzülmeye de, musibete de, yadırganmaya da, incinmeye de, hayal kırıklığına da ihtiyacı vardır. İnsanın hatırlamaya ihtiyacı olduğu kadar unutmaya da ihtiyacı vardır. İnsanın sevmeye ihtiyacı olduğu kadar nefret etmeye de, yükselmeye ihtiyacı olduğu kadar düşmeye de, varlık sahibi olmaya ihtiyaç duyduğu kadar yoksulluğa da ihtiyacı vardır.
Kimin neye ihtiyacı varsa o olacaktır. Mevlana Hazretleri şöyle buyurur. Dert neredeyse deva oraya gider. Yoksulluk neredeyse nimet oraya gider. Soru neredeyse cevap oraya gönderilir. Gemi neredeyse su oradadır. Suyu bulmak istiyorsan susuzluğu elde et ki sular fışkırmaya başlasın. Halil Cibran da biz sevinçlerimizi ve hüzünlerimizi onları yaşamadan çok önce tercih ederiz derken bu gerçeği kastediyor olmalıdır. İnsanın gerçekte neye ihtiyaç duyduğu, onun beden ve ruhunun tamamını gören Cenab-ı Allah tarafından bilinir. Nimet lazımsa nimet, musibet lazımsa musibet gelir. Lazım olduğunda musibet de bir nimettir. Baş ağrısına ihtiyacı olabilir mi insanın? Beden ve nefs bakımından bunun bir gereksinim olmadığı açıktır. Ancak nefsin bir şeye ihtiyaç duymaması, ruh ve kalbin de ona gereksinim duymadığı anlamına gelmez. Sufiler der ki, nefse lezzet veren pek çok şey ruha acı vermektedir. Ruhta tat bırakan pek çok şey de nefste keder olarak hissedilir. Oruç nefse acı verse bile ruh ve kalp için bir lezzet, bir gıda ve bir ihtiyaçtır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde ben açlıkla doyuruluyorum buyururlar. Yerde yürüyen karınca gıdasını istediğinde Cenab-ı Hak güneşi ve bulutları harekete geçiriyor da, kalbimizin gıdası olan hüzne gereksinim duyduğumuzda o gıdayı sağlayan musibetleri harekete geçirmeyecek midir? Ya Rabbi, bana gıdamı yani hüznümü ver diye inleyen kalbin bu duası kabul olmayacak mıdır? Musibetin her türü ruh ve kalpteki ihtiyaçlar açısından gıda hükmündedir. Kim her neye karşı ihtiyaç içerisindeyse o konuda aç demektir. Ve o açlığını giderecek olan şeyin duasındadır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerine İsmi Azam'dan sorulduğunda hiç duymadığımız bir cevap verir. Cu, yani açlık. Hazret bu tespitiyle maddi ve manevi açlığın varlıkları Rahman ismiyle münasebete geçirdiğini ve bu sayede kendisi ismi azam olmayan açlık hakikatinin ismi azam olma ihtimali yüksek olan Rahman ismine götürdüğünü vurgular.
Herkes işe ihtiyacı olduğunu düşünür. Ama kimi zaman insanın işsizliğe de ihtiyacı olabilir. İşsiz kalmanın içinde birçok hikmetler saklıdır. Zaman olur, insanın kendisini bulması, kafasını ve düşüncelerini toparlaması, istikamete girmesi ancak işsizlik vesilesiyle mümkün olabilir. Bazen fakirlik bir ihtiyaçtır. Bazen hastalık, bazen de huzursuzluk. Kimin neye ihtiyacı varsa o olmaktadır. Çünkü kainat ihtiyaç sinyallerine göre çalışan bir sistemde yaratılmıştır. Yaratılışın kodları ihtiyaçlarla yazılmıştır. Arthur Schopenhauer hayatın anlamında der ki, doğrusu herkes her zaman belli bir tasa, kaygı, endişe, ızdırap ya da sıkıntı terkibine ihtiyaç duyar. Tıpkı bir geminin sağa sola yalpalamadan dosdoğru yol alabilmesi için bir denge ağırlığına ihtiyaç duyması gibi. Tanrı'dan güç istedim. Beni güçlü kılması için acılar verdi. Cesaret istedim, yenebilmem için tehlikeler verdi. Bilgelik istedim, çözebilmem için daha çok sorunlarla karşılaştım. Antik Yunan tabletlerinden.